Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için.
Makyajın hastasıyız, direnişin ustasıyız diyen kadınlar. Sizi seviyorum, sendika haktır.
Sendika haktır, engellenemez.
Yazın en güzel rengi direniştir. Direnenlere selam olsun.
İyi dinle Avon. Atılan işçiler geri alınacak ve özür dilenecek.
Sendikayla protokol imzalanacak.
Bütün işçiler Avon kadrosuna alınacak.
İşçi sınıfı patronlardan güçlüdür, direnen Avon işçisi kazanacak.
Sendika haktır, engellenemez. Direnen işçilerin yanındayız.
Yazın en güzel yanı direniştir. Direnenler her zaman kazanır.
Avon'da direnişte olan işçi arkadaşlarımıza selam olsun.
Avon'da direnen emekçi kadınlara selam olsun.
Köle taciri Kulu Avon'dan defolacak.
Direnen
Avon işçisi kazanacak.
Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için.